Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in Venedik'ten yepyeni görüntülerini getirdik. Hande Erçel bir mücevher markasının e, temsilcisi olarak Venedik'te bulundu ve Türk kadınını temsil etti. İşte sizler için Venedik'ten yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.